1 numaralı Akınay lider. Fark 1 boy. 7 numaralı Taç Mercan onu ikincilikte takip ediyor. Üçüncülükte 2 numaralı Çetin Reis. Dördüncülüğe 8 numaralı Feyza Hanım sokuldu. Hemen dışında 4 numaralı Erkşan. Orta kulvarda 5 numaralı Kılıç İbo. 2 boy kadar geride 3 numaralı Deli Turbo. Son sırada Mira Asaf sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. 1 numaralı Akınay düzlüğe de lider çıktı. Bariyer dibinden 2 numaralı Çetin Reis'in dışından 7 numaralı Taç Mercan'ın atakları var. Daha geriden 8 numaralı Feyza Hanım ve 5 numaralı Kılıç İbo da sprinte kalktı. Son 200'e doğru 1 numaralı Akınay liderliğini koruma çabasında. Dışarıdan 7 numaralı Taç Mercan, içeriden 2 numaralı Çetin Reis'in atakları var. Son 200'e de lider giriyor. 1 numaralı Akınay ortaya doğru geldi. 2 numaralı Çetin Reis oradan ataklarına başladı. 1 numaralı Akınay lider. 2 numaralı Çetin Reis geliyor. Akınay'ı yakalayıp öne geçiyor. Koşuyla 2 numaralı Çetin Reis kazanıyor.